Sümme elhamdülillahi hamden kamilin. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve li'tisâmi illâ billah. Diyeceksiniz ki bu ne demek şimdi böyle? Elhamdülillah biliyoruz zaten. Baştan başa bir sohbettir elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Hepimiz söyleriz. Yemek yeriz elhamdülillah. Bir işimiz tamamlanmış olur elhamdülillah. Çok şükür. Bir derdimiz, sıkıntımız vardır. Allah-u Teala onu izale eder, alıverir bizden. Elhamdülillah çok şükür kurtulduk. Yani bu hamdü sena Allahu Teala'nın ne kadar yüce, ne kadar üstün, ne kadar kuvvetli, ne kadar kudretli olduğunun ifadesidir Allah'a. Hamd Allah'a mahsustur. Hamd methetmekten gelir Türkçe'de. Hani bir dostumuzu methederiz ya, sen şöyle iyisin, böyle iyi kalplisin, böyle başarılısın. Böyle işte sen iyilikler yaptın, hayır hasenat sahibisin diye. Bunlar hep onu methetmektir. Bunların hepsinin tümü Allah'a aittir. Elhamdülillah. Bütün hamdlar, bütün methü sena, aklınıza ne gelirse, ne kadar mutlu, ne kadar memnunsanız, ne kadar Allah'a karşı mutiyseniz, ne kadar Allah'ın size ihsan etmiş olduğu nimetlerden istifade edip de gönlünüze çok büyük mutluluklar, şükürler geliyorsa, sayısız şeylerdir yani. Ne kadar varsa bu güzelliklerin hepsi Allah'a aittir. Onu zikrederiz, onu anarız, ona hamd ederiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Tabii ki arkasından salatu selam gelir. Bu her yerde meşhurdur. Bütün hatipler, haşa biz hatip falan değiliz elhamdülillah ama onlardan kaptığımız şeyler. Ondan sonra salatu selam başlar. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed gibilerde Allahu Teala'nın Resulü, Muhammed'i, sevgilisi, Habibi, son peygamberi diye böyle hatmi şeyler, bir takım methü senalarda peygamberimize yaparız. Salatu selam ederiz. Ondan sonra Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ. O Allah'a tekrar ve tekrar gene hamdü senalar olsun ki bizi böyle güzel bir yola sevk etti. Bizi böyle bir yola hidayet etti.
Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Eğer bize kalsaydı biz böyle bir güzel hidayet yolunu imkanı yok bulamazdık. Bu da kulun Allah'ın huzurunda hem onun yüceliğine, büyüklüğüne methü sena ederek, onu yücelterek, onu güzelleştirerek başlıyor ifadesine ve hemen akabinde kendisini kul olarak Allah'ın karşısında aciz olduğu, Allah'a her nimetine Allah'ın muhtaç olduğunun ifadesini veriyor ve diyor ki Ya Rabbi, eğer sen bize doğru yolu sevk etmeseydin biz imkanı yok bu güzel yolu bulamazdık. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Bu her yerde söylenen bir şey. Hem tevhid içerisinde fevkalade bu dua, bu ayet-i kerime söylenir. Hem de insanoğlunun dünyevi işlerindeki bir takım çözmezleri, bir takım ukdeleri var ya. Gönül ukdeleri var, bilgide bir takım çözmezler var. Bir sokağa girersin, kaybedersin kendini, hangi sokağa gidecektim de neredeydi o adres falan derken bakarsın karşına çıkıverir. Hah, buldum dersin, hemen bu ayeti söylersin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâde diye. Bunlar hep böyle. İnsanoğlunun yeter ki Allah kişinin gönlünde olsun. Biz bunu söyleriz çok zaman. Mesela bu ayeti söylemesek bile çok şükür elhamdülillah deriz. Yani istediğimize kavuştuk gibilerde. Bu da bu ayet-i kerimede her halükarda, her çözümlü anlarımızda, Allah'ın bize göstermiş olduğu her kolaylık üzerine bu ayeti söylememiz veyahut da sadece Elhamdülillahi Rabbil Alemin dememizde büyük fayda vardır, büyük güzellikler vardır. Ve mâ tevfîkî vel i'tisâmi illâ billah. Bunu da arkasından hemen hatipler ilave ediyorlar. Tevfik, Allah rahmet eylesin Tevfik evladımıza. Hepiniz rahmet okuyor. Bu geçti sevgi. O güzel bir Tevfik evladımız vardı bizim. Geçen sene vefat etti. Allah rahmet eylesin. Tevfik muvaffakiyettir. Allah'ın muvaffak gördüğü fiiliyatın huzura gelmesi demektir. وَمَا تَوْفِيكِ وَالْاِئْتِسَامِ اِلَّا بِاللّٰهِ. O güzellikler, o muvaffakiyetler ve o düzenli yaşantı ancak ve ancak Allah'ın varlığıyla meydana gelmektedir demek istiyor. Bu da gene bizim yaşantımız ister inançlı olsun ister olmasın. Fadal ya Seyyid, hene. Min fadlik.
Buyurun efendim.
Tevfik-i ilahi her an bizimle beraberdir. Zikrullah olduğu müddetçe. Yani zikrullah yaptığımız müddetçe, Allah Allah zevki gönlümüzde devamlı olduğu müddetçe, zikrullah dediğimiz zaman sadece dilde zikir değil, gözün bakması, kulağın işitmesi, vücudun çalışması, gönlün bir takım Allah'la beraber olması, hep bunlar zikrullah'tır. Bu Allah'la beraber olduğumuzun devamı gönülde, vücutta otomatiğe bağlanmış hali tevfik-i ilahidir. Her yerde. Bir takım açmazlarımız olur, bir takım dertlerimiz, sıkıntılarımız olur. Bir takım uzun süre bazı sıkıntılarımız olur. Bunlar Allahu Teala'nın bizlere ihsan ettiği imtihanlardır. Bu imtihanları görmemiz iktiza ettiği için, bu imtihanları görmemiz lazım geldiği için Allahu Teala bizlere onu gösterir. Bir kaza değildir. Bir eskazara veyahut da istemeden olmuş bir hadise değildir. Hepsi muvaffak olmuştur. Allahu Teala'nın tevfiki ilahisidir. Onun için ve ma tevfiki ve li'tisami illa billah diyor. Yani Allah'ın tevfiki olmadan hiçbir iş, hiçbir huzur, zuhur meydana gelmez. Ancak bizim Allah'a olan bağlılığımızla, Allah'a olan sadakatımızla veyahut bunun içerisine birçok güzel şeyler giriyor, bütün iyilikler giriyor. Ve bunlar tamamıyla hepsi tevfik-i ilahidir. Hatta bazen bizim çok Türkçemizde muazzam dilimize yerleşmiş bir söz vardır. Öyle denk geldi. Böyle tesadüf etti. İşte şöyle yaptım da tam denk geliverdi. Bunlar tevafuktur. Yani gene tevfik-i ilahinin, murad-ı ilahiyenin o istikamette yaratmış olduğu fiillerin meydana gelişidir. Biz ona denk geldi deriz, öyle tesadüf etti deriz falan. Halbuki tesadüf değildir. İyilikte veya bir takım imtihanlarda başımıza gelen hal ve hareketler karşısında tesadüf yoktur. Tamamıyla tevfik-i ilahi vardır. Onun için ve ma tevfiki ve li'tisami illa billah diyoruz ve Efendimiz'i buraya çağırıyoruz. Buyurun efendi. Allah sizden razı olsun. Allah yehdik inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulullah.
Ala nebiyillah. Şimdi hoş geldin. İnşaat çalışıyormuş orada şu an. Selam söyledi. Allah kolaylık versin inşallah.
Amin efendim. Allah hepimize kolaylıklar versin.
Amin.
İşlerimize kolaylıklar versin. Anlayışımıza kolaylıklar versin, idrakimize kolaylıklar versin.
Amin.
Benim rahmetli anneciğimden öğrenmiş olduğum ilk dua budur. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr.
Allah rahmet eylesin.
Yatmadan önce bu duayı okuturdu bana. Bu duayı okuyarak yatardım. Tabi Rabbi yessir ve la tuassir diyemezdik de bir aydınlı okuyuşuyla Rabbi yasi ve la tuasi diye böyle Rabbi temmim bil hayır.
Hı hı.
Evet. Rabbim kolaylaştır, Rabbim zorlaştırma ve hayırla tamamlat.
Amin. Amin.
Neticesi hayır olsun.
Amin.
Ne diyordu Alman? Ende gut, alles gut mu diyordu Hacı abi?
Alles gut, Ende gut.
Alles gut, ende gut. Neyse.
Selamünaleyküm.
Evet. Ya da son gülen iyi güler demişler. İşin sonu hayır olsun.
Amin.
İşin başı zahmetli, sıkıntılı olabilir. Evet, bu aleme çileli bir yolculukla geldik. Değil mi? Sıkıntılarla geldik. Ne zahmet ne meşakkatler çektik. Hem kendimiz çektik o dar alanda, hem de annemize çektirdik yani sıkıntılar çektirdik. Onun için Cenab-ı Hak kendisine şükrü isterken, bana şükredin derken hemen yanı başında anne babana da şükret der. Şükür Allah'adır. Teşekkürse kullaradır bakınız. Kullara şükür denmez. Kullara teşekkür edilir. Ama Allah anne babaya teşekkür edin demiyor. Şükredin diyor. Burada bir incelik, bir özellik, bir güzellik gizli olsa gerek.
Bir başka ayeti kerimede وَعْبُدُ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Allah'a kul olunuz, kul. Allah'a kullukta bulunuz. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Kul, şirkinden kurtulana kul derler. Nefsinin köleliğinden kurtulana kul derler. Nefsinin köleliğinden kurtulup Allah'a kul köle olan ona kul derler. Ve'budullah, Allah'a kul köle olunuz. Ve la tüşrikû bihi şey'en. Ve ona hiçbir şeyi eş ortak koşmayınız. Ona hiçbir şeye denk olamaz. Ve lem yekun lehu kufuven ahad diyoruz İhlas suresinde. Onun eşi, benzeri, dengi bir varlık yoktur. Çünkü varlık bir tamamiha, bir bütünüyle. Çünkü Allah küldür. Hep ona aittir. Ve onun dışında bir varlık yoktur. Kimin için? Ehlullah için. Kimin için? Efalini, sıfatını, zatını, zatı hakta ifna edenler için. Ehli fena için. Ehlullah için. Kul diye ona derler. Çünkü onlar Allah'tan başkasına eş ortak koşmaktan, Allah'tan başkasına kulluktan geçmişlerdir. Özelde kendi nefislerine olan kul köle olmaktan geçmişler. Hakka teslim olmuşlar. Onlardır kul, abd, abduhu, hu ya da hü, hü'nün kulu, hu'nun kulu. Çünkü la faile illa hu demiştir. La mevsufe illa hu demiştir. La mevcude illa hu demiştir. Bu rabıtalara sımsıkı sarılmış, yapışmış ve bunun zevkine ermiş. Fena fillaha uğramış. Cenab-ı Peygamber'in emrine uymuş. Mutu kabla en temutu. Ölünüz. Ölmezden evvel ölünüz. İşte odur kul. Kulluk ancak böyle olur. Kulluk ibadetle olmaz. İbadet de kulluğun bir türlü bir biçimidir yani. Namaz, niyaz, bunlar da kulluğumuzun Nice nice sonsuz sayısız derecede olan kulluğumuzu ifade etme biçimlerinden, şekillerinden birer tanesidir. Bunu biz özetliyoruz. Fena menzillerinde 3 mertebe, 3 merhaleyle tevhid-i ef'al, tevhid-i sıfat ve tevhid-i zat dediğimiz bu 3 mertebeyle kulluğun, gerçek kulluğun ne olduğunu, kime olduğunu, kime olması gerektiğini bu üç mertebede ancak zevk edip anlıyoruz. Çünkü insan bu üç mertebede men araf sırrına erer. Men araf sırrına er, ko gafleti, gör ne remzeyler şu insan sureti. Ne anlatır bu insan sureti? Neyi anlatır? Neyi anlatacak? Hakkı istersen yürü insana bak demişler. Allah'ı anlatır. Bana her şey
Seni hatırlatıyor.
seni hatırlatıyor diyor şair. Fenafillah menzillerinde de salike her şey Allah'ı hatırlatmalı. Salik her şeyde Allah'ı görmeli. Yani kesrette, bu çoklukta vahdeti görmeli. Hele hele bu çoklukta kendisi için en önemli varlık olan, sebebi hayatı olan, bu aleme gelmesine vesile olan anne ve babasında hakkı görmeli. Onun için va'budullah, Allah'a kul olunuz, başkasına değil. Ve la tüşrikû bihi şeyen, ona hiç şirk koşmayınız. Ve bil valideyn, valideyninize, annenize, babanıza ya da hem anneniz hem babanız mesabesinde olan mürşidi kamilinize ihsanda bulun. Neydi ihsan? İhsan Allah'ı görüyormuşçasına kulluk yapmaktı. Öyle anlatıyor Cenab-ı Peygamber. İslam nedir ya Resulallah? Gelmiş birisi sormuş. Diyor ki İslam kelime-i şehadettir, namazdır, oruçtur, haçtır, zekattır. İman nedir? Bunu da saymış. Allah'a, kitaplarına, meleklerine, nebilerine, rasullerine.
Hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna, hayrın ve şerrin Halık'ının, yaratanının, faili mutlakın Allah olduğuna iman. Ve ahiret gününe. Evet, iman da budur. Peki ihsan nedir? Allah'ı görüyormuşçasına kullukta bulunmak. Bak Cenab-ı Allah emrediyor. وَعْبُدُ اللّٰهِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Valideyninizde Allah'ı görün. Allah'ı görüyormuş gibi onda ona kullukta bulunun. Allah'a hizmet ediyormuş gibi. Gibisi de fazladır aslında da. Tabi bu gibisi meratip görmemiş insanlar içindir. Tevhid görenler için ise onlar hakkı ayrı, insanı ayrı görmezler. Öyle diyor Ahmet Efendi. Halkı ayrı, hakkı ayrı, elbise biçip düşmeyi ese. Ya ne yap? İdrisleyin diyor, hulle biç. Hani bir İdris peygamber vardı ya, cennete girmiş. Sonra hadi demişler çık artık cennetten. Çıkmış ama aklı cennette kalmış. Demiş burada ne yapayım ben? Nasıl girerim bu cennete tekrar? Demiş ki içeride bir şeyimi unuttum, makasımı unuttum. Demiş müsaade edin gireyim, alayım çıkayım. Girmiş ama çıkar mı artık? Çıkmaz. Siz girdinizse irfaniyet cennetine, o cennetten dışarıya çıkmak ister misiniz? İstemezsiniz.
Hiç kimse istemez.
Fehmi Efendi de istemiyor. Ne diyor? Fehmi girmez zahidler cennetine.
İrfan kendine cennet.
Kendine irfanı cennet eylemiş.
Eyvallah.
İrfaniyet cennetine girmiş. Başka cennet istemem diyor artık. Çıkmam o irfaniyet cennetinden.
Allah.
Kim çıkarsa çıksın, ben çıkmam.
Evet.
Dön demişler. Ya ben dönmezem diyor.
Dönen dönsün, ben dönmezem pirimden diyor.
Değil mi? Dönen dönsün diyor. Ben dönmezem. Vazgeç demişler. Bu enel hak davasından. Kim dediyse demiş o vazgeçsin.
Amenna.
Anlıyorsunuz değil mi? Kim dediyse o vazgeçsin.
Allah.
Allah vazgeçer mi sözünden? Yok.
Fark etmez.
Allah'ın dediği dediktir. Onun için ne diyor? Sadakallahul azim diyoruz. Allah doğru söyler. Doğruyu söyler. Yalan, yalan yoktur onda. Allah'ta olmaz da kulunda olur mu? Eğer abduhu ise, hu'ya kul olduysa, ona kul olduysa, yani bütün nispetlerinden geçtiyse, fena fillaha uğradıysa, onda yalan olur mu? Olmaz. Onun yalan ta işin başında geçti gitti. Nerede? Ne zaman ki tövbe etti, bütün yalanlarına tövbe etti. Ondan sonra bir daha yalan olmaz artık. La faile illallah dedi mi? Eğer dönerse tamam. O zaman la faile illallah'ı yalan olmuş olur.
Evet.
Keza dönerse la mevsufe illahu. O da yalan olur. La mevcuda illahu. Evet. Kim dönerse dönsün. Demiş istersen tekrar gerisin geriye sokayım demiş. Seni o bedenin içerisine. Oo demiş istemem. Ben neler çektim demiş onun içinde. 60-70 sene ne zahmetler çektim.
Çıkıncaya kadar.
Ya şimdi kurtulmuşum. Oh hafifleyiverdim. Değil mi? Hani çok korkuyormuş da sonunda dost olmuş Azrail'le. Bak demiş artık arkadaş olduk. Yakmazsın canımı yani. E olur demiş ya. O kadarlık dostluğumuz oldu artık yani. Dost dosttan bir arzusunu, bir değil mi, ricasını esirger mi? Elbette ki. Düşmüş yollara beraber bir suyun kenarında mola vermişler. Yemişler, içmişler. Her demiş gidelim arkadaş. Olur demiş gidelim ve kalkmışlar, yürümüşler. Ama kendisinde bir güzellik, bir hafiflik. Ya demiş arkadaş Azrail'e. Bana demiş bir hoşluk geldi böyle, bir güzellik, bir ferahlık. Kendimi demiş çok hafif hissediyorum. E demiş tamam işte. Ya deme ne tamam. E demiş tamam ya demişti yani senin canını aldım. Ya nerede? Han demiş beraber oturmuştuk ya. Mola vermiştik ya suyun kenarında.
Gitsin.
Meraklamış ya, bir demiş gidelim bakalım ya. Gidiyor bakıyor hakikaten, aa yok diyor, ben yatıyorum orada.
Gitmiş.
Evet. İstersen demiş tekrar dostuz ya.
Hı hı.
Gerisi aman demiş. Aman dostum hadi gidelim. Ne olmuş?
Kelebek.
Kelebek mi konmuş? Allah Allah Allah. Evet. Evet. Sıkıntı çekeceğiz. Nispet efalden geçerken bir sıkıntımız olacak. Nispet sıfattan geçerken keza biraz sıkılırız. Hele nispet vücuttan geçerken, yani candan geçerken biraz sıkıntımız olacak. Ama ondan sonra beka yurdunda hiç sıkıntımız olmaz. Gayet hafif, gayet ferah, rahat, huzur, Allah ne istersen. Çünkü bütün sıkıntılar variyetten gelir dostlar. Varlıktan gelir, benlikten gelir. Bütün dertler ondan gelir. Varlığından, benliğinden soyunan insanlarda rahat, huzur, Allah, neşe deme gitsin. Ben görüyorum böyle 70'lik, 80'lik ihtiyar, derviş ama ha. Hepsi keyifli, zevkli, neşeli, gülüm gülüm. Allah Allah. Bir de ötekilere bakıyorum. Oo, ölmüş, bitmiş, perişan bir vaziyette. Ötekiler böyle çocuk neşesi içerisinde böyle. Zikrullahlar, ilahiler, şakalaşmalar, latifeler. Ötekinlerde ölüm korkusu. Allah. Ya ölüversem? Ölmek bir şey değil diyor. Bir de öte tarafı var bu işin. Fukarayı hep korkutmuşlar. Kıldan ince, kılıçtan keskince bir sırat. Ne diyordu be Akarsu? İskender! Nereye kayboldun? Çık şöyle gözümün önüne ya. Ne diyordu Muhlis Akarsu?
Keselim, kazana çöksün.
Keselim sıratı, kazana çöksün.
Olanca katranı içine döksün.
İçine.
Beraber gülelim, cehennem korksun.
Vallahi cehennemi korkutur muyuz? Ne diyorsun sen?
Hı hı. Evet.
Huri gılman senin olsun, sen benim diyor. Haydar Semavi.
Aa. Ya. Ama biz adamı yaktık be cayır cayır.